Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşımla New Star oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım.
Kemer niye?
Nasılsın Deniz?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Herkese çok selamlar.
Selamımızı söyleyelim. Şimdi başlıyoruz. Takım biraz yorgun arkadaşlar. Ne yapalım Deniz? Şöyle enerji içeceği verelim.
Olur.
Sol bek, şu sol beki koyalım. Sol bek miymiş bu? Hayır değil.
Solak mı oyuncu?
Bu oyuncu görünmüyor galiba. Bilmiyorum. Bu defans ama. Ama sağ bek. Bu sol bek lazım bize. Ama boş ver, biz oynayalım. Bunun bir konseri varmış. Antrenmandan atlayıp gece erken çıksın mı? Hayır mı diyeyim, evet mi diyeyim?
Bence hayır de ya.
Ya ama şey oluyor. Bu sefer moral düşüyor. Çok kırmızı kart, sarı kart yiyor.
Allah tamam peki ya.
Taş kağıt makas yapalım. Kazanan şey yapsın. Taş kağıt makas. Tamam. Hayır diyorum. Ama adamın moral gitti ya. 9 düşür. Adamın 9 şey düşürdü.
Neyse bir dahakine şey yaparız o zaman. Bakalım.
Adama süre... Aa dur. Şuna şöyle verelim. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar.
Hadi bakalım.
İlk maçımıza başlıyoruz. Orada birazdan Deniz'e de yeni bir hesap açacağım. Deniz tamam mı?
Tamam.
Kontra atak oynatıyorum ben. Hayır yedik. Yedik. 1-0 öndeler.
Aa, hadi.
Şimdi serbest vuruşu kullanacağız.
Hadi bakalım.
Gönderdim. Orta sahadan füze deneyeyim mi?
Bence daha şey yap, orta sahadan deneme.
Bak şuradan deneyeceğim. Bir dakika dur.
Önünü boşalt, öyle dene. Önünü boşalt.
Bir dakika bak şöyle vuracağım. Bak, girer.
Girer mi acaba?
Ay! Müthiş gol. Oh la la.
Hadi 1-1'e getirdik durumu.
Ah be, adam mı sakatlandı?
Ay.
Üf, en sevdiğim oyuncuydu bu da ya. Yıllardır takımda. Şey, iyi bizim şu Resul de var ya, 29 yaşında ya, bu adam 8 sene önce gelmişti gençken.
Kaptan mı?
Ben bu adamı adam yaptım. Hazır mısın? Şimdi aha kontra atak. Resul gidiyor. Resul, Ian Hunt'a pas. Hadi be, offside'mış.
Ah be.
Metin. Hadi Metin. Hadi ulan. Gol geliyor mu acaba?
Yürü.
Gidiyorum.
Yürü.
Şu adam da bir önümden çekilmiyor. Dur. Vuruyorum şuradan.
Vur. Hadi gol mü?
İnşallah girer. Gol! Müthiş gol. Oh la la. <laughs> 2-1 yeniyoruz.
2-1.
Şimdi Lauter, Metin. Hadi bakayım.
Aa oraya vur.
Aha gol geliyor.
Vur. Vur. Vur.
Aa!
Aa nasıl tuttu ya?
Nasıl tuttu biliyor musun? Şey ben tam vuramadım. Elimde çanta var ya. Dur şunu şöyle şey koyacağım. Heh.
Tamam.
Hazır mısın? 2-1 yeniyoruz ilk yarı. Şu maç şöyle bitse benim için iyi olur. Değil mi?
Bence de.
Aa, bizim adam sarı kart gördü.
Ay.
Hazır mısın? Şunu aldım.
Aha.
Gol geliyor. Şunlar bir ortaya geçsin bakayım. Hadi ulan Can. Bu da benim en yetenekli oyuncum. Oğlum bir tane adam yok. Dur bakayım.
Bence kaleye vur.
Kaleye vuracağım mecbur. Şöyle deneyeceğim. En iyi böyle. Aa kaleci.
Aa vur.
Bunların
Gol! Voley golü 3-1. Ha, kafa golüymüş. 3-1 yeniyoruz. Hadi hayır hayır hayır, sakın yemeyelim. 3-2. 3-2.
Aa.
Kaleci de yorgun, bir şey yapamaz yani o da. Şimdi şöyle uzun gönderelim. Deniz. Metin, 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 Metin. Vurdu.
Hadi bakalım.
Aa, kaleci kurtardı. Otobüs sallanıyor. Oynayamıyoruz.
Aynen.
Yazıktır, günahtır.
Ben göremiyorum otobüs alanı için. Heh, gördüm.
Ve maç bitti arkadaşlar. Maçı 3-2 kazanıyoruz.
Kazanıyoruz.
Çok rahat bir galibiyet aldık ama bizim oyuncu bir maç kaçıracakmış.
Maalesef.
Arkadaşlar liderliğimizi koruduk. Bu ikinci Kayserispor da berabere kalmış. Şanslıyız.
Bizim taraf niye fakir ya? Puan durumunu açıyoruz.
Açtık agacım. 3 puan ilerideyiz. Şimdi senin hesaba geçelim mi? Sana açalım bir hesap. E-postalı değil bu arada. Şöyle bak. Şöyle girdik ya. Yeni kariyer diyelim. Sen oynayacaksın. Tam mı başlıyorum? Şimdi tamam diyelim. Bak bas şuna. Tamam. Şuraya at. Yok şuraya bak. Heh, oraya bas. Tamam. O şey. Nasıl değil? Ara pas değil. Şu adamı şöyle yap. Sür ileri.
Ha, ileri.
Yok böyle böyle. Evet. Şimdi pas ver ona. İlerlet şöyle bak. Şimdi pas at. Pas at. At şuraya. Şey şuraya at.
Buraya. Ha.
Tamam güzel. Şimdi koş şöyle. Geriye git.
Buraya.
Şöyle geri çek.
Spike ama başka birini al.
Yok öyle değil. İleri ileri ileri. Şimdi çizgi çekeceğiz bir dakika. İyi top sürüyorsun ha.
Ay.
Evet tamam. Şimdi şut çek. Geriye çek topu. Şimdi vur. Gol at. Gol! İlk golü. <laughs> Şimdi koş şimdi topu şöyle yap.
Kariyerindeki.
Yok şöyle öyle.
Tamam.
Koş koş. Al topu ondan. Kay. Bırak. Şimdi, abi ne yapıyorsun?
Aa.
Kay. Heh, aldın. Bravo. Şimdi hazır mısın? Ben şunu yapayım.
Hadi bakalım. Hadi Muhammed.
Seni Yunanistan yapıyorum ülkede.
Ya. İngiltere yap, İngiltere.
Şimdi adın Deniz Kız. Dur şurayı sansürleyelim. Bir de arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar, şunu bir kes. Evet arkadaşlar yazdık, şimdi başlayacağız. Bakın. Bak haber sitesi seninle anlaşmışlar.
Hadi bakalım.
Robot resimli menajer nasıl isim bu? Şimdi maça bas.
Hadi bakalım.
Dur bas bir. Heh, devam de. Şuna bas. Şey şunu al. Al şu kaleciyi. Kaleciyi değiştir şöyle. Şununla.
Basıyorum.
Dur şöyle götüreceğim. Çapraz. Dur şey yapacağız. Bak göstereyim sana. Şöyle. Anladın mı? Asistan seçimi de. Tamam. Maçımız başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Al bakalım Deniz. Başla. Penaltı kullanacağız. At şu golü.
Dur bir dakika.
Geri mi çekiyor?
Ha, tamam geriye çek. Vur. Hadi golü at.
Aa, ters köşe yaptım.
Gol! İlk gol. Ters köşe ilk golünü attın Deniz.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Bu arada ben 14 yıldır ana hesabımda 14 yıldır oynuyorum. Yani 14 yıl derken oyunda toplam 14 yıl.
Aa, şimdi.
Gerçekte 3. Şimdi pas at oraya. Şimdi hazır mısın? Vur. Topu geriye çek.
O da şey içinde. Evet. Aa, dur yanlış yere yaptım.
Ay oraya değil. Heh. Vur vur vur. Deniz gol olmayacak.
Aa, hadi be.
Aa!
Aa, ya bu nasıl bir şans?
Çizgide kaldı. <laughs> Tekrar at şeye bas oraya. Hazır mısın? Vur şimdi. Bak düz ortaya vur. Ortaya. Hayır hayır. Heh, dur.
Hayır.
Ama yine atamayacağım. Sert vur. Alttan vur. Bak yine gol olmayacak. Kurtardı.
Pardon. Aa.
İki maç yaparız sonra videoyu kapatırız, tamam mı?
Olur.
Çok uzun olmasın istiyorum.
Hadi bakalım.
Yer kaplıyor. Pas ver ona. Bak, dokun ona. Dur. Şimdi buna ver.
Dur.
Bak şuraya bas şuraya. Heh.
Heh.
Vur şimdi güzel vur. Bak güzel vur. Şey yapabilirsin. Dur Deniz. Geriye çek onu. Geriye çek. Geriye çek. Dur. Biraz. Heh, vur şimdi. Vur vur. Bas ona. Oo! Dur. Bak sana Deniz bir taktiğim var benim. Bak şöyle bastık ya.
Çok alta girmiyor.
Şuna veriyoruz ya. Şey yap. Şuraya kaleye dokun. Kaleye gidiyor. He, o taktik başlarım. Sana şöyle yaptım. Bas bir yere. Ama çok alttan da vurma. Tamam bak kaleci kurtarıyor. Neyse 1-0 yeniyoruz. Oynaya bas.
Olsun. Hayır, lütfen.
Yemedik. Kötü vurmuş. Şimdi şu adamı şöyle ittirelim. Bas oraya. At hadi şu golü.
Lütfen.
Topu çek geri. Geriye çek. Heh. Hadi vur şimdi. Hayır ama gol olmayacak. Şeye bas. Tam şu topun siyah nokta ortaya. Ay! Müthiş gol. Oh la la. Müthiş gol attın Deniz. Çak.
Hadi.
Dur. Ha, tamam. Şimdi ne yapacaksın söyleyeyim mi? Şunu bası geriye çek. Koşacaksın. Koşacaksın.
Şuraya.
Bak şöyle bak.
Anladım.
Bak anladın mı böyle?
Hı. Koş.
Pas at ya da şuna ver.
Tamam. Ay dur.
En üste bas, en üste bas. Yoksa kötü pas oluyor.
Buraya.
Şuraya. Heh, evet. Tamam güzel pas. Şimdi buna at. Şuna at. Ah şöyle dur bir çalımı attım şuna.
Aa. Hadi yürü.
Dur şutu sen çek. Tamam ben ilerletiyorum. Vur. Çek geriye.
Hadi bismillah.
Vur.
Ah.
Aa, al onu, al onu.
Hadi. Ah, aldım. Şey yap. Geriye çek. Vur. Ama gol olmayacak. Sen direğe doğru.
Ya hayır, hayır.
Öf ya. Boş ver.
Aa, nişanlayamadım.
Ama 2-0 yeniyoruz. Boş ver ya. Güzel oynuyor.
Bir de
Aha, paslaşarak çıkacağız. Şimdi şöyle çek. Şöyle yap. Heh, açıyı düzelttim bak. Açı bu. Şimdi ver buna.
tamam.
Koş.
Dur bakayım.
Geriye çek. Bütün gücünle geriye çek. Ya bak koşuyorsun işte.
Heh.
Hayır Deniz. Bas onu. Pas at.
Aa, dur bakayım.
Dur.
Ortada.
Açıyı değiştireceğim. Dur açıyı değiştireceğim. Daha iyi oynarsın. Şimdi bak şöyle yaptın ya.
Hı hı.
Vur kaleye. Direkt şöyle çek. Dur. Dur ben senin için şut çek.
Yahu dev.
Al vur boş kale. Bunu atarsın.
Bir de atamıyormuşum var ya.
Oğlum dur. Heh, vur. Şimdi bırak orada.
Gol 3-0.
Gol! Basitti.
Ankara Gücü'nü 3-0 yeniyoruz.
Çok iyi. Tamam devam dedik. Maç bitiyor. Evet arkadaşlar maçımız bitti.
İlk maçımızda 3-0 yeniyoruz.
Evet arkadaşlar. Video bitti. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz ya. Görüşürüz.
Görüşürüz.